Evet, Yeliz Yeşilmen e, hanımefendi kızımız bir sorusu var. Yeliz Hanım'ın sorusunu alalım bakalım inşallah.
Nihat Hocam merhabalar. Bugün yanımızda çok değerli sanatçımız Yeliz Yeşilmen var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam, sevgiler. Zaten yıllardır kafama bir soru geldiğinde, takıldığında hemen hocamı arıyorum, soruyorum. Ee, yakında takipteyim. Sevgiler.
Bugün ne sormak istersiniz kendisine?
Eş olayı, hani Kur'an-ı Kerim'de üç eş, dört eş alınabilir deniliyor. Neden? Hangi ayet diyor? Bunun aksini ispat eden bir olay var mı? Ben farklı inanıyorum. Ben Peygamber Efendimizin o dönemde yardıma muhtaç hanımlara sahip çıkmak için böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Fakat bunun günümüzde yanlış anlaşıldığını, kötü kullanıldığını düşünüyorum. Erkeklerin bunu kötü kullandığını, oh tamam hadi alalım, ikiyi de alalım, üçü de alalım. Günümüzde böyle şeyler var. Hemen size Kur'an'dan bir ayet gösteriyorlar itiraz ettiğinizde. Benim hep merak ettiğim ve özellikle de arkadaşlarıma izle diyeceğim cevapları hocamdan bekliyorum.
Efendim, e, Yeliz Hanım'a saygılarımı iletiyorum. Evet, öteden beri tanışıyoruz. Telefonlarla görüşüyoruz. E, hanımefendi kardeşimiz, evladımız. E, selam saygılarımı iletiyorum. Sorusu güzel bir soru. Teşekkür ederim sorusuna. Nisa suresinin üçüncü ayetine aslında işaret etmiş oluyor. İkinci ayete bağlantılı bir ayet. Ee, şimdi bu ayetleri doğru okumak lazım. Ee, ayet-i kerimede özellikle ve atul yetama emvalehum ayeti kerimesi çok önemli. Yetimlere mallarını düzgün verin diyor. Şimdi e, Kur'an'ın indiği dönemde Araplarda şöyle bir kültür vardı. Bir kadın babası, babadan, anneden yetim kalır, sahipsiz olursa o ailenin önde gelenin, gelenden birisi gider o kadını el koyar, malını almak için. Baba anadan gelen malını almak için el koyar, benim karımdır der, biterdi o iş. Kur'an-ı Kerim bundan rahatsız oluyor. Kadınların kendi özgürlükleri, özgürce duruşlarıyla dilediklerini alma, mallarını diledikleri şekilde kullanma haklarına müdahale etmeyin diyor Kur'an-ı Kerim. Yetimlerden bahsediyor. Yetimleri korumak için ki çok son derece yaygın bir, kana, bir, bir şeydi bu, bir gelenekti. Kadın gariban oldu mu, çevresi zayıf oldu mu, birisi üzerine postunu attı mı, tabiri caizse cübbesini attı mı, o kadın onundu artık.
Bunu çok, çok kez niye yaparlardı? Kadını istismar ederlerdi. Malına, mülküne, eşyasına sahip olmak için. Bugün bile toplumda vardır o. Kadıncağız tek başına kalmışsa, e, malı mülkü de çoksa babadan anneden, akrabaları yakından onu e, ellerinden almaya gayret ederler. İşte ayet-i kerime Nisa iki bu çarpık zihniyeti eleştiriyor. Ayetin devamında diyor ki ve in khiftum alla tuqsitu fil yetama, e, yetimler hakkında adil davranmayacağınıza inanıyorsanız, yani yetim, mesela bir yetimle evlendiniz ama hangi niyetle? Parasına konmak niyetiyle, istismar etmek için değil. O yetimi mutlu etmek için. Problem yok. Ama e, adil davranmayacağınızı biliyorsanız, korkuyorsanız, gücünüz yetiyorsa, gücünüz yetiyorsa, sağlam, yani iradesi elinde olan, hür olan, yetişmiş olan kadınlardan iki, üç, dört alın o zaman. Yetim kadınları korumak için, kollamak için, yetimlerin malını mülkünü korumak için, kendi iradesiyle karar veremeyenleri kurtarmak için, kendi iradesiyle karar verecek olanlara yönlendiriyor. Al iki, üç, dört istiyorsan al diyor. Ama aynı ayetin devamında Nisa üçte diyor ki ve fe in khiftum alla ta'dilu ve in khiftum khiftum alla ta'dilu, adil davranmayacağınızdan korkuyorsanız fevahide, tek. Ayetin isteği tektir. Yani tek bir kadınla evlenmek, çok kadınla evlenmek doğru değildir. Oradaki üç ve dört belki hini hacette, önemli zamanlarda. Yani savaşlar oluyor, erkek nüfusu azalıyor. Ee, bunu çok eski dönemdeki bazı Arap e, ülkeler arasındaki savaşlarda gördük. İsmen ifade etmek istemiyorum. Bir milyona belki daha fazla insan öldü ve bazen dul kalan hanımlar e, hükümetlerinin de talebiyle durumu iyi olan insanlara yönlendirildi ki çoluk ve çocuğu korumuş olsun. Bir koruma içgüdüsüyle hareket edildi. Bir, ileride bu ayeti kerimeye ihtiyaç duyulup duymayacağını bilmiyoruz ki insanlığın durumu ne olacak? Bundan yüz sene, iki yüz, üç yüz, beş yüz sene sonra dünyanın ömrü varsa ne olacağını bilmiyoruz. Ee, bir ara form gibi düşünülüyor bu. Ama kesinlikle Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle ki çok evlilik Kur'an'la gelmiş değildir. Eski kitaplarda var çok evlilik. Eski medeniyetlerde var. Hatta üç yüz dört yüz hanım aldığı ifade edilen kişiler var. Eğer o metinler doğruysa. Kur'an'la ilgisi yok bu işin. Çok daha eskiden beri Peygamberimizden önceki dönemde, Peygamberimiz döneminde de e, çok kadın almak bir fazilet sayılıyordu. Çünkü o bir kadını aldığında malını, mülkünü, parasıyla onunla, onunla paylaşıyor ve evlatlarına bakıyor. Özellikle dul olan hanımefendiler için söylüyorum. Bunu da herkes yapmazdı yani. Yaptığı zaman da kıymetli ve şerefli diye adlandırılırdı. Onun için e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam iki hanım aldığında İbrahim Peygamber eleştirilmedi. Veya Hazreti Peygamber veya başka bir sahabi çok kadın aldığında Eleştirilmedi çünkü örfün bir parçasıydı. Efendim, yaygın olan bir e, durum söz konusuydu. Kimse bunu eleştirmedi. Ama ne oldu sonra Kur'an-ı Kerim? Hazreti Peygamber'e belli bir dönemden sonra herhangi bir kadın almayı yasakladı. Bundan sonra senin için böyle bir şey söz konusu olmaz dedi. Dörtte, dörtten fazlasını da caiz kılmadı. E, dörtten fazla eşi olanları eşlerini boşamalarını ama onların hukukunu gözetlemeyi emretti. E, hiçbir ayeti kerimede dört, dört kadında evlenin şeklinde bir emir ve talimat yoktur. Böyle bir müsaade vardır. Belli şartlar içerisinde gerçekleşecek olan bir şeydir bu. Bir ara form, bir, bir koruyucu unsur. Bugün için konuşuyoruz. iki yüz sonra dünyanın ne olacağını bilmiyoruz. Dünyanın hangi savaşlarla muhatap olacağını, erkek nüfusunun, kadın nüfusunun ne olduğunu bilmiyoruz. Kaldı ki burada ikinci, üçüncü, dördüncü eş olmayı kabul edecek olan kadının kendisidir. Kadın yok desin, ben ikinci eş olmuyorum, üçüncü eş olmuyorum, dördüncü eş olmuyorum. Kimse onları zorlay- zorlayıp eş yapacak durumda da değildir. Bu tür hükümlerin istismar edilmesine şiddetle karşıyız. Bir daha söylüyorum, Kur'an-ı Kerim efendim Nisa suresinin üçüncü, ikinci ayetinde yetimlere yapılan baskı ve yetimleri alıkoymak, onlara el uzatan erkekleri o kadınlardan uzaklaştırmak için gücünüz yetiyorsa hür kadınlarla konuşun, iki, üç, dörde kadar evlenebilirsiniz diye bir, bir müsaade geliyor. Bu bir emir değil, bu bir uygulama değil, bu bir sünnet değil. Peygamberimiz çok evlenin demiyor bize. Öyle bir ayet yok, öyle bir emir yok. Ee, çok evlendiğinizde de eğer adaleti sağlayamayacaksanız tekle yetirin diye ifade ediyor. Kur'an'ın emri Nisa üç, tek evliliktir. Nokta. İsteyen istediği gibi hareket eder. Nokta.